Bugün sizlerle birlikte te, bugün sizlerle birlikte e, Toca Boca'nın benzerini oynuyoruz. Part üçte yok, part bir. Daha bir tane bile insan yapmadık. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir şeyler yaptım. Saçımı unutmuşum. Kusura bakmayın. Ve bilezikler mi taksam, yok.
Yumuşacık olmuş.
Gerçekten mi? Hemen evet basıyorum. Hemen.
Bu hafta doğru okula biliyorum değil mi?
Hı hı.
Pazartesi günü baban bizi koyacak. O işe gidecek.
Hı hı. Yaptığım karakterler bunlar arkadaşlar. Damat da gelinimiz de var. Yaptığım karakter bunlar. Oynatmadığınız bir kere de yaptığım şeyi gösterdim siz. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Hemen. Bunu çıkarttım. O zaman arkadaşlar bu o zaman videoyu başlattım. Of ya. Ne sabah mı gece mi bilmiyorum. Of ya. Günaydın. Hemen bir şöyle yıkayayım. Tamam. Hadi gideyim. Allah. Tamam. Bugün yemeğe restoranta gideceğim. Çünkü arkadaşım buluşmak için bekliyor. Ben bunlarla gideceğim, ne var ki? O zaman hemen gelin gidelim.
Yanlış yere gelmiş. Hiçbir restoran yok mu ya? Hepsi restoran yokmuş. Aa, varmış varmış. Buldum. Oo, Ayşe maske de takmış. Ay arkadaşım nerede kaldın ya? Of. Öf kanka öf. Ay bismillah. Sen miydin kanka ya? Evet bendim. Ödüm patlattın ya. <laughs> Hadi gel otur şöyle. Ne yiyeceksin menüler benden. Ay gerçekten şekerim. Ya, ya. Ay vallahi yedim şiştim kanka, ellerine sağlık. Ay benim değil, aşçıya söyle şekerim. Doğrusu şekerim. Kız bugün okula sen gittin mi? Yo. Nasıl geleceğim yoksa kızım, mal mısın sen? Hani öğlen buluştuk ya. Ha yok gitmedim. Ay ben de gitmedim. Ay okula mı gitsek ya? Zaten daha okul bitmedi. O on bir dakika mı ne var? Gidelim gel. Sen istiyorsan gidelim o zaman kanka. Ben hemen hesap veriyorum. Çık çık çık. Buyurun hanımefendim. Sağ olun. O zaman hadi gidelim kanka. Gidelim. Şunu şöyle atacağım yoksa bulmuyorlar. Hemen vın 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 araba gidiyoruz. Of orada çok çirkin ya. <laughs> Arkadaşlar hoca çok çirkin değil mi? Gel bakayım buraya. Sen ol hoca.
Kızın arkadaş nerede? Heh. Sen de gel. Kanka burası benim değil. Kimin burası? Ay bilmiyorum ki. Ben şuraya otursam olur mu? Burası benim olsa olsun kankacığım. Bu ne böyle sakız çiğniyor be? Çok küçüksün. Evet çocuklar. Evet çocuklar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni hocanızla karşınızdayız. Bugün matematik sorularını çözeceğiz. Tamam hocam. Söylüyorum bakalım bir artı bir kaç eder? Hocam ben biliyorum ya. Buralar bebek oyuncağı artık. Yani öğretmenim yani artık birazcık şey sorun yani. iki, bir artı bir iki eder yani. Ay, nasıl bildin ya? sekiz artı dört artı dört kaç eder? sekiz eder öğretmenim. Of, ne alaka? Akıllı. altı artı kaç eder? on iki eder öğretmenim. Doğru mu bilmiyorum ki ben de. Arkadaşlar bir dakika. Allah. Bakacağım kaç olduğuna. Kaç demiştik? Hem altı artı. altı artı altı. on iki ediyormuş gerçekten arkadaşlar. on iki ediyormuş şimdi. Aferin çocuğum. Sen nereden nereden beyin aldın be? Ananın karnından mı? He he hocam boş konuşmayın. Dırr, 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 dırr. Zil çaldı çocuklar. Gidebilirsiniz evlerinize. Yuppi be yuppi. Dur şu hocayı da alalım. Öf nerede bu hoca ya? Gitti vallahi. Bu arada arkadaşlar Toca Boca oynamamı istiyorsanız like atın, abone olun. Like atın, abone olun. <laughs> Ay arkadaşım gitti ya. Öf. Güzel sohbet muhabbet edecektik.
Arkadaşlar ben bu arada her, her geldiğinde herkes gelince aa, aa babaanne ne yaptın sen böyle? Aa babaanneciğim ne yaptın? Yavrum kendime sandviç hazırlamıştım ama ben aç değilim, sen ye. Yok babaanneciğim öyle şey mi olur, sen ye. Teşekkür ederim yavrum. Çok güzel olmuş. Sana da şu domatesi vereyim ya yavrum. Ama dur ben şunu yiyemedim. Ne oldu yavrum? Sen de <clears throat> aşırı güzel olmuş. Ellerine sağlık babaanneciğim. Ne demek yavrum? Şöyle şunları da buzdolabına koyayım. Babaanne ekmekleri sakın koyma diyeceğim. Ama nereye koyacak ki? Ne yavrum bir şey mi dedi? Yok babaanneciğim yok. No. Yavrum sen hadi geç buraya artık ya yorulmuşsun. Ay. Babaanne ben şunu daha yemedim. Al senin olsun. Senden kıymetli mi? Teşekkür ederim yavrum. Ben yiyeyim. Oh, ben uyuyayım. Hmm. Hmm. Kız. Yavrum. Yavrum. Anam anam sen nelere bulaştın yavrum. Yavrum yavrum. Ay ne oldu babaanne ya? Benim patlattı. Ee, nasıl diyeceğim ya? Yok yavrum bir şey. Yer görmüşüm bir anda otururken koltukta. Üf babaanne yok yok bir şey yok. Bana üzme dedin yavrum. Zaten geçinemiyorum. Yok yok babaanneciğim ben sana hiçbir şey demem. İstiyorsan sen burada uyu, ben bir şey yapmayacağım. Oh yavrum. Ay hemen uyudum. Hani şurada birazcık uyuyayım. Hmm. Hmm.
Ay, ben kızmadan hemen. Babaanneciğim ne yapıyorsun? Öf, yine sandviç kalmış, yemiyoruz. Ah, bir dakika bulalım. Ben küçükken hep bana babaannem ne yapardı, sandviç yapardı, o da hiç neydi ki? Anneannemin son on altı on beş yaşında gelecek. Tamam, bunu yapmam lazım. Babaanneciğim, canım babaannem. Efendim yavrum. Hani sen bana şey bir söz vermiştin ya. Gel otur şöyle konuşalım. Bekle yavrum. Bak. Hani sen bana on altı on beş yaşına gelince şey demiştin. Bu sandviçler niye hiç bitmiyor demiştin. Yavrum. O, o sihirli bir sandviçti. Sen büyüyesi o burada durmuştu. Ama hiç hiç ama hiç küflenmedi ekmek. Nasıl oldu bu annem ya? Üfte. Babaanne. Çünkü ben bir e, bir sihir almıştım büyücüden ve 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 yavrum o, o şekilde öyle oldu yani. Mesela birisi geldi ya, yetişemiyordum. Çok belim ağrıyordu. O yüzden ben de böyle bir sihir kullandım. Ay anneciğim ay. Ben sana her zaman yaparım. O da artık zaten küflenmişti. Benim ye sevdiklerim yemez misin? Yerim yavrum. Seninkini daha çok yerim. Şey, şey kapayalım. Babaanneciğim ben bunu yerim. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık her zaman. Ay alamadım. Artık şunu çöpe atayım. Evladım sevmiyor. Babaanne dur. Sakın çöpe atayım deme. Yoksa ben evden kaçar giderim. Yok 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 asla atmam ya. Ben şöyle tabağa koyayım. İstediğin zaman yersin canım kızım. Tamam anneciğim. Ay. Ay. Anam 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 anam. Ay. Anneciğim niye ağlıyorsun? Belim tutuldu, kalkamıyorum.
Merak etme babaanneciğim. Ben senin her şeyini yaparım. Hatta ben seni şöyle kucağıma da alırım. Dur ben sana kol. Sen birazcık uyudun. E birazcık yürüyüp uyuyorum yavrum. Uyumuşken hemen şöyle pencereyi de kapayıp kimse gelmesin. Heh. Hemen bir markete gideyim. Canım babaannem gel görmesin yoksa beni markete alamaz. Çok soğuk diye hava. Hemen çıkalım o zaman. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Ben bir şeyler almaya gelmiştim. O zaman alıyorum. Ne alsam ki burada ne var acaba? Ay, burada hep perde var. Yanlış yere gelmişim. Tamam. Daha market var. Çok ucuz market yazıyor galiba. Çok ucuz marketmiş buranın adı. Gerçekten de ucuz. Hemen şöyle koyayım. Nerede o kız? Bulamıyorum arkadaşlar. Şaka gibi silinmiş. Ee, o zaman biz bir öbürkü kızdan devam etsek olmaz mı arkadaşlar? Olur, lütfen olur. Evet. Aslında buydu yani. Buydu. Merhabalar. Merhaba. Ne için gelmiştin amca? Ben babaanneme bir şeyler almak için gelmiştim. Yaşlı mı babaanneniz? Hı hı. Ne tutuldu yazık, o yüzden yani getiriyorum ya. Hmm, O zaman size bedava olsun. Yok yok, öyle şeyi kabul edemem ben. Evet ben ederim, yoksa sizi buradan kovarım. Ay, tamam. Ay iyilik arıyor galiba hanımefendi. Şuradan babaannemi su alayım. Çok sever suyu. Oh ben de içeyim. Ama güzel oldu.
Bir tane babaannemin sevdiği portakal mıydı, limon muydu, limonluydu. Tamam, hemen alıyorum. Hanımefendi, ben o zaman parasız çıkabilir miyim? Evet, çıkabilirsiniz hanımefendi. Sağ olun. Çok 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 ama çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Döner bulmaya çalışacağım. Buldum. Ha ha. Arkadaşlar bu arada em, Roblox'ta bir oyun video çekmiştim. Hemen söylemeyeyim de heyecanlanayım. Onu like, like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Abone olun. Ve onu izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu arada Roblox'ınızı yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Hemen ben şunları mutfağa yerleştireyim. Tamam. Babaannem çok severdi bunu. O yüzden aldım. Hı? Altta da pasta vermiş, yok yok. Bunu babaannemle verecektim. Ay canım bak. Senin ne oldu da benim Tamam, bunu almayacağız. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay de annenle. Babaanne. Bay bay. Bay bay yazarım.